Herkese selam arkadaşlar. Bugün bayramın birinci günü. Herkesin bayramını kutluyorum. Bugün yine Balaban Gölü'ndeyiz. Şu an tek başınayım. Akşama misafirlerim var. Yoruldum. Çok soğuk.
Şimdi akşamlık odun toplayacağız. Dolaşalım bakalım. Kuru ağaç bulabilirsek. Kuru ağaç dallarından. Buradan yukarı çıkıyoruz bakalım. Hoppa. Kampımız orada. Buradan düz ilerliyoruz. Kuru dal parçaları, kozalaklar zaten yerlerde bir sürü var. Evet, yerde bir sürü böyle dal parçaları var. Oo, ileride iki tane ağaç yıkılmış. Bunlar kurudur. 3 tane ağaç yıkılmış. İkisi burada. Biri ileride. Burada bir sürü ağaç var. Sadece kuru dalları. Odunumuzu aldık. Kütümüzü de alıp kamp alanımıza dönüyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bayağı şey yaptık. Odun falan yaptık. Şimdi misafirimiz geldi. Evet, geliyor. Son virajda. Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ne yapıyorsun ya?
Merhaba, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Merhaba, vay. Karşı motor yapmışız.
Olmuş mu?
Vo, fena fena. Evet. Şimdi seni de kuralım kanka biz. Helal. Kampçı. Kampçı arkadaş.
Poz ver. Ha, kapı ne tarafta? Bu tarafta, tamam güzel.
Orada mı?
Hı hı. Hop. Kancaları takacakları yerlere polleri takmışlar ya buraya. Ya dedim bu nasıl bir şey ya? Olamaz ya dedim, olamaz.
Bu böyle mi olur diye mi?
Nasıl bir zekice bir hareket dedim ya.
Uçları takınca zaten yetiyor ona.
Göle gireceğiz mi denize yüzme?
Ha. Neden olmasın?
Evet. Ben sana gideyim gazlık çakma aparatını getireyim. 2 saniyede ateş yakarım. Şöyle.
Ah, elimi değmiyorum bile. Bakıyorum da çok güzel olmuş Şahin Bey ustacığım. Elinle ayırma, yapışır birbirine iyice.
Yok şey. Ne o? Ellerim şey ya.
Neyse kalsın, bunları yiyelim o zaman önden.
Bunlar bir tadımlık.
Ha. Senin o dörtlü lavaşı çıkart hemen, onu yiyelim. Ayçiçeği mi o?
Ha.
Zeytinyağı var bende.
Zeytinyağı ağır olmaz mı? Onu dedim domatese falan koyarız ama.
Tamam, fark etmez.
Şöyle koymayayım. Az az bir şeye.
Ve sal üstüne.
Ha böyle hani şey olmasın yani.
Tamam. Tamam.
Bunların da üstüne az bir şey atayım mı? Dur şöyle az bir. Nusret misin be abim? Oo. Dur daha mısır patlatacağız kanka. Ana yağ yanacak. Neyse tamam. Dur dur olacak şimdi, dur bekle. Ha? Değil mi?
Dur bekle, bitirelim bence.
Dur dur ben hemen geç. Kardeşine güven.
Et bak, et ayrılıyor işte.
Tamam onu ayarlayacağız şimdi.
Eti ayarında sokmamışlar ki oraya.
Aynen.
Bir yamuk yumuk et sokmuşlar.
Aynen. Evet Lütfi Usta nasıl gidiyor?
İşin ustası sensin. Ben sadece çıraklık yapıyorum sana.
Kardeş. Senin baban da mı şişçiydi be?
Yok.
Çöp şişçi.
Kendisi emekli.
Kendisi emekli şu an memleketinde.
Tuz da atıyorum az bir şey.
At. Üf erkek ya.
Evet, göl manzarasında çöp şiş keyfi. Harika bir keyif. Neyse, yemekte görüşürüz. Bay bay. Kanka ben sana ısıtılmamış lavaş vereyim ama bunun üstüne biraz domates gelmiş. Şöyle koydum. Ne oluyor lan? Dürüm yapmayalım değil mi ya? Dağılıyor ya. Al buradan ye gitsin. Pepsi. Yaşatır seni Pepsi. Evet, şimdi kahve sırası. Güzel bir kahve yapalım. Lay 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 lay. Nerede bu şey?
Umarım yükler.
Evet kardeşim, kahvemiz hazır.
Hı? Doldur be meyhaneci, boş kalmasın kadehim.
Pösköt mösköt yok mu ya?
Var.
Getir de. Çikolatalı bir şey varsa getir, daha güzel olur.
Ne varsa var. Hepsi var.
Çikolata neyin bir şey yok mu ya?
Hepsi var ya.
Çay güzel olmuş lan. Hı? Aha. Yok bu sefer. Herkese günaydın arkadaşlar. Çocuk işçi çalıştırıyorlar. Sigortan var mı lan senin?
Yok abi.
<laughs>
Abi ben Suri.
Afganistan'dan kaçak getirdim arkadaşlar bunu. <laughs> Evet, bayramın ikinci günden herkese günaydın. Tüm İslam aleminin <laughs> bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Kardeşim, ya dökme, gerek yok.
Bu külleri dökmüyorum.
İstiyorsan şey yapalım bak. Kanka yukarı çıkalım. O bir iki tane daha hani bir şey var ya, onları da alıp gelelim istiyorsan.
Bir iki tane daha. Çalı çırpı mı?
Bunların şu kadar şu kadar kalın olan dallarını alıp gelelim.
Olur, alırız ya.
Ben hazırlanıp hemen geliyorum.
Kesmesi zulüm ya. Senin minnacık testereyle.
Adam bak neyle gelmiş kampa bak. Bu adam bu akşam burada kaldı. Dün akşam burada kaldı. Abim uzaya merdiven çıkarıyor arkadaşlar. Reklamını yaptık adamın. Gel kanka yukarı çıkacağız.
Değil mi?
Aynen.
Şuradan çıkalım.
Varsa oradan yol çıkalım.
Burası daha eğimli ya.
Tamam.
Bunun gibi dik değil.
Tamam kanka. Biraz uzun kes onu kanka, götürürüz şeye. Aynen. Onu alırız. Tutuşturmalık onları alırız. Onlara baltayla vurabilirsin. Hemen gelir zaten. Kanka ışık çok güzel vuruyor lan şu an sana.
Bana güneş hep arkamdan vuruyor.
Vay. Bir şey bir şey. Baltayla belki bir tane vursan düşer ha. Dene bakalım. Erkek ya. Çizdi kolunu da. Sağlam. Erkek gibi, erkek gibi.
Hareket ediyor ya.
Hareket ediyor kardeşim. Sabit durur musun ya? Anasının gözü sende. Baş <laughs> sapladın oraya hareket etmeyecek. <laughs> Ama bu sefer nane yedi. Üf. Kardeşim neden bu kadar sertsin ya?
<laughs> Ya.
Evet, odunlarımızı topladık. Şimdi bulaşıklarımız için çeşmeye gidiyoruz. Bulaşıkları yıkadıktan sonra gelip hayrata gidiyoruz.
Hayrata gidiyoruz, hayrata.
Bulaşıkları yıkayacağız. Oradan kahvaltımızı yapacağız, kahvaltımızı. Vay tekte. Anam. Bu suyun burada akıyor olması güzel değil mi?
Evet.
Eğer bir masal peri
Kendimi söylersek telife girmez.
<laughs> girerse rüyalarına öyle dersin. Kanka şunun da ortasını gene kesersin. Hem altını hem üstünü. Kesiyor mu domatesi de?
Kes ya, yeriz ya.
Yiyelim ya, boş ver.
Domatesten zarar gelmez.
Olmaz.
İyi.
O kadar taşıdık yani yanımızda. Oğlum bir yanık kokusu geliyor. Sana da geliyor mu?
Şu arkadan.
Ha. Nasıl balık var mı be? Dayıcım.
Sor.
Kanka be.
Hı.
Bir de bir tane tencere çıkarsana.
Tamam.
Şey yapalım. Ne o? Yumurta kaynatalım. Rafadan. Ne diyorsun? Ben şuraya küçük soğanlı salata yapıyorum kendime. Sen zaten soğan yemediğin için tamam. Şu tabağa hemen küçük küçük. Ekmeği bir banacağız şimdi buna. Üf. İstiyorsan domatesden bunu ekle. Benimkine de biraz domates ekleyelim. Evet arkadaşlar, misafirimiz geldi. Sonuncu misafirimiz. Nerede kaldın bebeğim sen ya?
Kanka ya.
Hastanenin sana ihtiyacım vardı. Ha? Hayat mı kurtardın? Ne yaptın?
Merhaba arkadaşlar.
Vay be. Mondial. Ne bu? Şey mi?
Bu kanka Mert'in aslanı.
Bu şey galiba.
Mükemmel bir motor.
Mondial Goldwing galiba bu.
Kanka uzun yolda denendi. Çok süper.
Harika.
Çok memnunum.
Harika, süpersin ya.
Böyle bir bağlama şekli yaptım.
Harika, süper bence. Gayet iyisin. Oradan bence oraya oturma, yanarsın. Bak. Ha. Ya sen bilirsin. Ben söyleyeyim ondan sonra neden?
Yani rüzgar uçuracak, yanacaksın sonra.
Şuraya gel.
Ondan sonra bana neden söylemediniz? Yok işte. Siz bilerek yaptınız.
Biz geçen de şuraya oturmamış mıydık?
Evet.
Hı hı. Biz sonradan ayrı geldiğimizde buraya oturduk.
Geldim oradakine korna çaldım.
Yine bu çadırın olduğu yere.
Geldim adama korna çaldım. Böyle yapıyorum adam. <laughs> Hayırdır?
Adam diyor hayırdır oğlum.
Sen kimsin abi?
Hayırdır kardeş? Şunu biraz geriye çeksem daha iyi.
Dökülebilir.
Niye?
Emanet duruyor.
Aynen, üstü şu an o sıkıntı, bak kenarı açık onu. Biz onu oraya çektik yakmadan önce.
Ver.
Kim vermiyor kimseye bak.
<laughs>
Kendine veriyor. <laughs> Göğsüne sıkıştırdı böyle.
Param var. <laughs>
Sensiz acı veriyor. Boynu bükük, öksüz kalbim.
Arkadaşlar merhaba. Bugün Şahin arkadaşımızın yaptığı mükemmel ciğeri deneyeceğiz. Ve benim yaptığım pilav.
Pilova bak, pilo.
Pilava çorba gibi olmuş lan.
Kanka o demlenecek.
Pilo.
Şöyle bir ortam. Ufaktan yağmur yağdı. Kapattık şuraları. Bu arada Lütfi şarkı söyleyerek temizlik yapıyor.
Ben seni
Şöyle gezdireyim sizi.
yanıyor yüreğim. Ne olur bir anla. Sen beni yokmuş bırakma. Sır beni
Çadırlar şu şekilde. İşte branda yaptık.
çok seviyorum.
Şahin ne haber kardeşim? Eyvallah baba.
Kardeşim pilav çok güzel olmuş.
Ellerine sağlık.
Eline sağlık. Ciğer nasıl olmuş?
Ciğer mükemmel.
Pilavın da dibi tutmasaymış o da iyiymiş de.
Ha. Kurguyu yapabiliyorsun değil mi?
Yaparım.
Bunları koydum buraya. Tamam, bunu koyduk. Evet. Yanmazsa bile benzin bile çeker dökeriz oraya bak.
Şimdi akşam ateşi yakıyoruz. Üstüne mantarları koyuyoruz.
Hı-hı.
Patlamış mısır.
Patlamış mısır yaparız. Film izleriz.
Mantar ama çabuk yanar. Mantarı gider etmez.
Tamam. Ondan sonra başka ne var yiyecek? Makarna var. Makarna yapabiliriz. Salçalı makarna. Değil mi?
Olur, neden olmasın.
Salçalı makarna güzel olur.
Bunu buna döküyorum. Çok kuru kalmış burada.
Evet. Çok ben doydum. Ciğer tantuni arkadaşlar. Menderes sokak lezzetleri.
Şahin Usta'nın
Şahin ülkelerinden.
ellerinden. Bak kestiğim odun güzel.
Şimdi bizim bu haftaki rotasyonumuz normalde Balıkesir'di ya. Cunda Adası falan.
Hı hı.
Ben hepsini ayarladıydım. İşte şu durak. Burada işte 1 saat takılsak, şurada 2 saat takılsak falan.
Onu yaparız yine.
Onu bir gün yaparız kanka. Onu cumartesi pazar yaparız yani.
Onu yap. Hangi cumartesi pazar?
Bir cumartesi pazar yaparız.
Sen.
Akşamdan çıkarız kanka.
Size bir şey söyleyeyim mi?
O zaman
1 Mayıs ya pazar, yemin et.
Ben çalışıyorum kanka. 1 Mayıs çalışıyorum oğlum ben.
bir günlük durmak, bir günlük duruş olmaz ki.
Kanka pazar pazartesi dedim de.
Bir günlük olmaz o.
Cunda Adası mı?
Cunda Adası da olmaz.
Ya bence bir gün yatmalık olabilir. Ya 2 gün bir gece olur.
Sarpınca'ya gideriz oğlum.
Şey güzel bak, Sarpancık Karaburun'daki mi?
Ha.
Bak orayı da övüyorlar. Bir de Delikli Koy Çeşme.
Duruyorsun ya.
Bak bak ona bak.
Minakları niye attın ki abi ya? Neyse.
Oğlum ufak attım bir iki tane. Toplarım şimdi.
Bırak ufak at da civcivler yesin.
Ama o közlenecekti. Biz közün üstünde pişirecektik şeyleri.
Evet, bu da burada ısınsın.
Çıkartma boş ver de.
Evet arkadaşlar. Yedik içtik. 3 gündür buradayız. Yarın sabah toplanıp kaçacağız. Videoyu burada bitiriyoruz. Kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
İyi geceler.